Yanımda çalışıyorsun şekerim?
Stajı da sayarsak dört buçuk yıl efendim.
Dört buçuk yıl. Duydun mu Cücü? Ağız dolusu dört buçuk yıl.
Ya ya duydum. Ben de üstüne ağız dolusu bir şey diyeceğim de yeri değil.
Peki ne kadar zamandır benim asistanlığımı yapıyorsun?
Dört ay efendim.
Dört ay. Hmm. Kaçıncı asistanım olduğundan bir haberin var mı?
Şey, pek bir fikrim yok.
Aa, neden? Ha, dört buçuk yıldır benim yanımda çalışıyorsan elbette bir fikir yürütebilirsin.
Ee, on beş.
Matematiği de pek fena salağın.
Aa, arkadaşı sen aydınlat Cücü.
Elbette baby. otuz sekiz şekerim. Ağız dolusu otuz sekiz. Dudaklarımı oku. otuz sekiz.
Peki neden otuz sekiz kere asistan değiştirmiş olabilirim sence?
Bilemiyorum. Mükemmeliyetçiliğinizden olabilir. Sektörde ne derler bilirsiniz. Gülfem Sipahi'nin asistanı olmak zordur. Ama Gülfem Sipahi'nin asistanı olarak kalmak daha da zordur.
Aba, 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 aba. Ne diyor? Duydun mu Cücü?
Çok tatlı. Çok tatlı. O kadar tatlı ki çiğ çiğ yiyeceğim şimdi ben onu.
O otuz sekiz kişiden bazıları aptallıklar yapardı. Bazıları beceriksizdi. Bazıları yeterince hızlı değildi. Bazıları da sadece yeterince iyi değildi. Ama hiçbiri, hiçbiri senin kadar aptal, senin kadar çapsız ve tabii senin kadar hain değildi. Evet, sanırım bunu daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Sen otuz dokuzuncusun.
Ama, ama Gülfem Hanım.
Ama, ama sen onu hainlik yapmadan önce düşünecektin. Şimdi derhal atölyemi terk et ve o casusluk yaptığın küçük kıza de ki ondan çok daha parlak bir kazık beklerdim. Cücü, şu sefile dışarı kadar eşlik eder misin lütfen?
Hı. Ay baby, ben ona cehennemin dibine kadar eşlik edeceğim şimdi. Yürü be. Yürü. Salak. Hadi be.
Eğer Gülru'nun asistanına fırça çekmemiş olsaydın bu sefil casus çok işime yarayabilirdi. Ama sayende çöpe gitti.
Dalga geçiyorsun herhalde.
Onu kullanıp Gülru'yu yanlış istihbaratla yönlendirebilirdim. Ama sen küçük kızlara erdem dersi vermeyi sevdiğin için bu fırsatı kaçırdım.
Aa, ne bu şimdi? Teşekkür yerine azar. Dün gecenin misillemesi mi?
Hmm. Ya sen teşekkür mü bekliyordun? Bak ben bunu hiç düşünmemiştim. Teşekkürlerden hoşlanmadığını sanıyordum. Nedense.
Dün gece karşımdaki süt dökmüş kedi Yine on kaplan gücüne erişmiş nedense.
Dün geceki masaj gerginliğine iyi gelmemiş sanki. Nedense.
Bu akşam yemek yiyeceğiz.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Yarın öğlen yemek yiyeceğiz.
Hiç sanmıyorum. Yarın sabah kahvaltı.
Daha iyi.
Orkidelerim nerede? Kuruttun, öldürdün değil mi onları?
Cezalılar.
Daha iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.